Hatırlıyor musunuz? Bir ara bardak içine kalem atıyordunuz. Böyle bir direkt tutuyordunuz, kalem atıyordunuz falan vardı ya. Biz de onu yapacağız şimdi. Şimdi tam 10 tane kalemimiz var. Ayırıyoruz. 1, 2. Biz bu kısmı hemen durdurup geçiyoruz. Bekleyin. Arkadaşlar hemen kalemimizi yaptık. Şimdi başlıyoruz. Ben başlayayım. Yakın büyük küçük.
Ben başlayayım da.
Hayır, büyük küçük. Arkadaşlar birazcık şöyle tutuyoruz. Sizin yanınıza görün. Telefonu diğerse. Ben başlıyorum. Hüseyincan bir gün kölem olacak. Bunu da videoyu altına alacağız. Aa, çıktı içinden.
Hmm.
Alıyorsun ya orada dediğin kelimeyi duydular.
Bir gün ablam bir tane bir şey alacak bana. Aa.
Ağlamayacak, ağlamayacağım. Arkadaşlar ben az önce dediğim şeyi bir daha diyorum. Hüseyin'den benim bir gün kölem olacak ve bunu video altına alacağız. Tamam mı? Alacağız. Vallahi alacağız. Ya arkadaşım ya girmiyor bu. Bu kadar da uzak değil ya. Bir metre ara var resmen.
Arkadaşlar ablam bir günlük kölem olacak, videoyu da çekeceğiz.
Birazcık yakına, bir saniye. Arkadaşlar birazcık yaklaştıracağım çünkü içine girmiyor. Girse de çıkıyor. Ben şöyle tamam.
Ama sıra bende. Bir günlük ablam kölem olacak.
Bunu da video altına almayacağız tabii. Çünkü tamam alırız ama girmedi içine.
Alacağız. Almayacağız, almayacağız.
Yine diyorum senden benim bir günlük kölem olacak. Ne istersem yapacak. Bundan video altına alacağız. Arkadaşlar yeter. Yavaş açıyoruz bakın.
Bir günlük ablam kölem olacak.
Girmedi. Ben yine söylüyorum Seyran benim kölem olacak.
Değiştir artık.
Hayır değiştirmiyor. Seyran benim kölem olacak ve bunu video altına alacağız. Gerizekalı bu. Ben
Ablam benim kölem olacak.
ve bunu video altına almıyoruz. Çünkü de video altına alacağız ve kölem olacak.
Alacağız, sen de benim
Yine söylüyorum. Arkadaşlar az kalsın.
video altına alacağız ve köle olacağım ablam.
Girmedi olmaz. Arkadaşım olmadığı için artık ben başka şey söylüyorum. Hüseyin'den ben Hüseyin'denle yer değiştireceğiz.
Nasıl?
Yani ben senin bedeni olacağım ama kıyafetlerimiz değişmeyecek tabii ki. Hüseyin'den de benim bedenim olacak. Bunu da video altına alacağız.
Almayacağız.
Girmedi zaten.
Ne desem ne desem. Ablam bir günlük benim kölem olacak. Vazgeçmem.
Ha ha. Tamam. Ben diyorum Selincan benim kölem olacak ve bunu video altına alacağız.
Almayacağız.
Kalemimi ver.
Ablam bir günlük kölem olacak.
Neyse. Başkası.
Aa, Ece video altına alacağız.
Bunu video altına. Bunu 2 gün sonra ya da yarın çekeceğiz. Vaktimiz olursa tabii. Ya da bugün de bile çekebiliriz arkadaşlar.
Tamam at.
Bir de söz namustur. <laughs> Bu yaz şarkısında olan şey. Tam Selincan'ın baktı direkt. Dur, içinde mi? Bakın arkadaşlar, içinde. Selincan'ın bu
Hayır, olmuyor.
Hayır, her şey geçerli. Selincan'ın bu attığı direkt kabul olmayacak. Kabul olmuyor arkadaşlar.
Ben
Hayır. Aa, sen ne değil mi?
bir günlük kölem olacak.
Olmuyorum. Bir saniye kamera. Tamam. Şunu da şöyle çekeyim. Görün. Selincan benim kölem olacak ve bir şey daha var. Bu şartımı kabul edecek. Etmezse cezası var tabii. Oo, arkadaşlar.
Ben senden daha güçlüyüm abla, ne diyor?
Kabul oldu. Kabul oldu. Birazcık öne çekeceğim.
Hayır, arka.
Tamam, dursun buradan.
Atamıyoruz.
Böyle dursun. Şurası iyi.
<sighs> Ablam tüm dedikleri silinsin.
Ne alaka?
Aa! Yani oldu silinsin.
Tamam. Selinden ufak bir şey istiyorum. Selin'le bedenlerimizi değiştireceğiz. Bunda video altına alacağız.
Hiçbir şeyi video altına almayacağız.
Ah canıma değişsin. Selincan bana dondurma alacak. Dondurma alacağım bana. Akşam balonu çıkacağız ya. Dondurma alacağım bana.
Ablamın tüm dedikleri olmasın.
Ya sen yaklaşıyorsun.
Tamam ya, birazcık da yaklaşacak.
Ha bir de birazcık daha yaklaşacak.
Çok uzak çünkü.
Arkadaşlar bunu biraz uzağa alıyoruz. Şurada duruyor. Kamera biraz yakın.
Dur ben atamıyorum.
Ben atıyorum ya. Şeyinden bana Rosa'dan bir tane bileklik alacak. Zaten bileklik 10 TL. Dondurma 5 TL. 15 TL tutar galiba. Oley! Bana bileklik alacak şeyden. Rosa'ya gideceğiz. Bana bileklik alacak.
Bileklik olacak. Alamadı.
Sıra bende. Ablam tüm dedikleri olmasın.
Girmedi içine. Arkadaşlar ben bunu atarsam oyun bitiyor.
Hayır atama. Hayır bitiyor. Ben de bir tane atacağım o zaman.
Bunu attığım an oyun bitiyor arkadaşlar.
Ama yaklaştın sen.
Yaklaşmadım. Sen aynı yerde. Ya gerizekalı.
Tamamdır. At.
Tamam. Hüseyin'den bana. Hüseyin'den Ben Hüseyin'den de evet hayır videosu çekeceğiz.
Bileklik.
Bunları da kurayla seçeceğiz bu arada. Ya arkadaşım girseydi keşke.
Ablam hiçbir dediği... Dur birazcık yaklaşak, çok güzel koydum çünkü ben. Ablamın hiçbir dediği olmayacak.
Oh canıma değsin. Hüseyin Can'la evet hayır videosu çekeceğiz. Bir daha diyeceğim bunu.
Ablamın hiçbir dediği olmayacak.
Alma canıma değsin. Bak ben bunu atarsam video bitiyor dedim.
Bitmiyor.
Ay bitecek zaten. Bunu attığıma video bitecek çünkü video saniyemiz uzadı. 10 dakika video çekeceğiz biz. 7 dakika oldu. Evet hayır videosu çekeceğiz. Sen oraya yaklaşma. Ya yaklaşma gerizekalı.
Çok
Arkadaşlar bak bunu kayıt altına bile alabilirim. Biraz yakınlaş.
Sıra bende.
Ben de. Tamam evet. Hayır videosu çekeceğiz. Arkadaşlar evet hayır videosu.
Dur dur dur. Ben de bir tane atacağım.
Tamam bir tane şeyden de alsın. Buraya yanıma yaklaş. Otur.
Birazcık öne çekelim.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Lan çok uzak.
Burada. Kameranın burada. Burada dur o zaman. Ne dileyeceğim?
Ablamın hiçbir dediği olmayacak ama evet hayır videosu olacak.
O çalımı değişti. Arkadaşlar.
Aa,
Ya yalan diyor. Arkadaşlar. Evet hayır videosu çekeceğiz. Köle.